Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Pişt, JüpiteR. Şöyle bir şey. Pişt. Kargolarım geldi. Böyle. Böyle. Sonra böyle. Kargolarım var. Hadi gelin bunları tek tek açmaya başlayalım. Hani şu şekilde pişt, pişt çıkaralım. Ya Arnika yedek krem almıştım. Şu anda biliyorsunuz ki yani TikTok'tan falan videoma denk geldiyseniz yüzüme sadece arnika uygulamaya başladım. Bir de haftada bir e, retinol krem aldım. Onu kullanıyorum. Yanılmıyorsam yarın ya da diğer gün haftası dönüyor. Tekrardan kullanacağım. Bu birinci yedek ürünümüz. Hmm. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Yani bu rujlar annemin. Şöyle göstereyim. Şu numarasını da göstereyim. Heh. Sıradaki. Ya keşke bu parçayı en son açsaydım ama şey şimdiye nasipmiş. <laughs> Şu şekilde bir liseli kıyafeti. <laughs> Çok seksi olmaz mı? OnlyFans ve Telegram kanalı için almıştım. Böyle videoda kullanırım falan diye. Bence çok tatlı. Üzerimde denememi ister misiniz? Aşağı yorumları yazmanız gerekiyor. Böyle bir kıyafetimiz var. Şey yok. Diğer parçamız.
Hmm. Elbiseyi gösteriyorum. Çekil anneciğim arkamdan. Elbise bu şekilde. Yani boğazlı ama değil. Ve mini bir tarzda. Bakın bu şekilde göstereyim. Yeri falan güzele benziyor ama. İç gösteriyor mu tabii. Şuralarda biraz sökülükler var. İçi de gösteriyor mu bilemedim. Neyse, kıyafet gördüğünüz gibi bu şekilde. Denemeliyim ama denememi istiyorsanız bu deneme videolarını aşağıya deneme videosu istiyoruz Jüpi diye yazmanız gerekiyor. Bu şekilde uzun bir elbise. Bu aralar niye bilmiyorum, çok fazla derecede uzun elbise takıntım oldu. Yani çok hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim hatta, durun. Heh. Şu şekilde bir elbise. Tam uzun. Tam böyle edepli.
Edepli derken etekle bakışlı.
<laughs> En alttakiyle değil mi? <laughs> Videonun başında da böyle fantazi kıyafeti gösterip sonunda edepli bir kıyafet göstermek de ne bileyim.
Aslında da edep var. Yapma.
Aa, bu parça da gerçekten eğer oysa çok beğenmiştim bunu. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen o mu? E, yok o değil. Başka. Lan small'u bile çok büyük gibime geldi gözüme. Üstü bu şekilde. Aslında tam oturması gerekiyor ama dediğim gibi bir denemem lazım. Altı da bu şekilde ama altı olur gibime geliyor. Benim çok hoşuma gitmişti.
Ha, şu kıyafetler. Şunları da fitilli gönderiyorlar, uyuz oluyorum. Bu bu şekilde bir kıyafet arkadaşlar. Kolunda şu şekilde bir yer var. Ben vazgeçtim. Birazdan deneyeceğim. Bu zaten çok favori bir parçaydı. Yani bunları üstümde görmenizi bir istiyorum doğrusu. Şu şekilde. Bunlar small herhalde yanılmıyorsam. Stabil mi bilemiyorum. Aynen small. Hı. Bu Tuti'nin bu eteği sanki biraz daha bol gibi diğerine oranla. Diğerinde çünkü bayağı bir gözüküyordu gerçekten. Bu da üstü. Güzel ama beyazı da çok çok kirleniyor beyaz ama çok tatlı duruyor bence. Bunlar Tuti. Çok heyecanlı. Önce şunu açalım. Kargo açmayı çok seviyorum. Bu şekilde bir elbise. Ay şey, bluz. Bralet. Bilemedim ne deniliyor buna.
Düz.
Bunu da deneyeceğim birazdan. Denemeyecektim de hadi iyisiniz hadi. Hadi iyisiniz. Aa, pardon, bu aldıklarımı bir sonraki videoda deneyeceğim. Buldum. <laughs> Bunu niye bu rengini almışım acaba? Her şey siyah ama yani iyi yapmışım bu rengi aldıysam da. Kanka bu ne?
O rengini mi aldık? Evet o, aldık onu.
Ha.
Öyle bir şey almıştık.
Bu da böyle değişik bir şey.
Tight mı? He. Al bak şey.
Aa, termal çorap çok iyi.
Hmm. Böyle bir de termal bir çorap ke aldık.
Çok büyük değil mi?
Yani bilmiyorum. Denemeden bilemeyiz. Çünkü içi yünlü ya, çok küçüğe de belki şey yapabiliriz bu şekilde. İçini göstereyim bu arada. İçi de bu şekilde. Bununla ilgili de ayrı video çekerim. Ne kadar ilginç ya. Small medium'muş bu arada.
Mantıklı. Mantıklı bir icat bence.
Artık kışın da kutumuzu açabileceğiz. Yaşasın. Ben çok mutlu.
Ama ben açınca sen, sen açınca ben açamayacağız.
Evet. Bunların hiçbir reklam değil. <laughs> Başta bunda bir hemfikir olalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda deneme gelecek. Ben de bunları bir deneyeceğim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize de çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videonun altına yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Öpüyorum.